Aslında bu Unplugged serisine bir pilot bölüm çekerek başlayacaktım ama bir dakikalık bir kaydın çok da bir anlamı olmayacağını düşündüm. O yüzden direktman normal bir bölümle başlayalım istedim. Ara ara duyuyoruz ya, abi bu eğitim sistemi bozuk, yani bu eğitim sistemini değiştireceksin, en temelinde bu var gibi böyle çeşitli fikirler duyuyoruz. Eğitim sistemiyle ilgili eleştiriler duyuyoruz, yapıyoruz. Hele ki zaten eleştirmeyi seven bir toplumda yaşamanın etkisiyle birlikte, her şeyle birlikte eğitim sistemini de bolca eleştiriyoruz. Peki eğitim sistemi gerçekten yanlış mı çalışıyor? Burada bir problem mi var? Bununla ilgili size birkaç bir şey aktarmak istiyorum. Bugün kullandığımız sistem baktığınız zaman çok uzun zamandır aynı sistem. Teknolojinin değiştiğini görüyoruz, birçok şeyin değiştiğini, yenilendiğini görüyoruz ama eğitim sisteminin çok da değiştiğini görmüyoruz farkındaysanız. Tamam, daha iyi videolar, başka şeyler, içerikler, kitaplar, materyaller, kaynaklar çıkıyor ama formal eğitim olarak baktığımız zaman aslında temelde aynı yapıyı, sınıf ortamını, eğiticiyi, sıraları, öğrencileri, dersleri, diplomayı, her şeyi aynı şekilde görüyoruz bu kadar uzun zaman geçmesine rağmen. Bunun dayandığı yer aslında sanayi devrimi dönemi. Sanayi devrimi ile birlikte bu dönüşümün gerçekleştiğini görüyoruz ve sonrasında günümüze kadar gelmiş, devam etmiş bir yaklaşım. Peki sanayi devrimine nereden geliyor? Orada da Kral Büyük Frederick'in bir Prusya modeli var. Bu daha çok e, askeri nizam sağlamak için, bürokratlar yetiştirmek için kullandığı bir yöntem. Burada çok da sorgulama olmadan insanların aslında emirlere uyum sağlamasını ve yapının kurulmuş, devam etmiş olmasını sağlamak amacı oluyor Frederick'in. Ancak o dönemde özellikle Amerika bu yöntemi, bu yaklaşımı görüyor ve aynı dönemde sanayi devrimiyle birlikte bunu eğitime de uygulamaya çalışıyor. Çünkü o dönem kişiler kendi üretimlerini, kendi geçimlerini sağlayabilirken sanayi devrimiyle birlikte büyük makineler belli alanlara getiriliyorlar ve insanların çalışmak için artık bu büyük makinaların yanlarına gelmesi gerekiyor ki bugün biz bunu fabrikalar olarak görüyoruz. Bu fabrikalarda çalışmak için insanların sistematik davranması gerekir. İnsanlar istedikleri zaman gelip iş yapamazlar. İnsanlar istedikleri zaman mola veremezler. Onların bir makine gibi çalışması gerekiyor. Ne zaman işe başlayacakları, ne zaman işi bitirecekleri, ne zaman yemek yiyecekleri, ne zaman mola verecekleri, neyi isteyip neyi isteyemeyecekleri belirlenmiş durumda. Tabii insanları buralarda çalışmaya ikna etmek için aslında aldıkları eğitimde yine benzer bir yapıda olmak zorunda. Dolayısıyla biz burada Prusya modelini sanayi devrimiyle birlikte insanların fabrikalarda çalışmaya başlamasıyla birlikte eğitimde de görmeye başlıyoruz. Ve aslında eğitimde kullanılan, eğitimde sık kullanılan öğelere baktığınız zaman bunların hepsinin birer anlamı olduğunu görüyorsunuz. Mesela zil sesi bir komut. İşi bırak, işe başla, şimdi şunu yap, şimdi bunu yap anlamına gelen bir işaret.
Müfredat dediğimiz şey aslında herkesin aynı şeyi bilmesi, farklılaşmaması konusunda bir öğe. Sertifikasyon, yani kimin hangi eğitimi verebileceğinin belirlenmesi, eğitim vermeye yetkili kişilerin hazırlanması ve onların beyan edilmesi süreci aslında bilgi musluğunun kontrol edilmesi demek. Çünkü siz kimin eğitim verebileceğini seçerseniz ne eğitim vereceğini de seçersiniz. Dolayısıyla bilgi musluğunu da burada kontrol edebilirsiniz. Ve farklı dersler, farklı bölümler, departmanlar. Bunlar da aslında bilginin parça parça hale getirilmesi, çok da bir araya getirilmeden, birleştirilmeden verilmesi anlamına geliyor. Sanayi devriminden önce peki nasıldı bu iş? Aslında üç parçaya ayrılıyormuş eğitim. Bir elitlerin tarafı var. Elitler, elitlerin çocukları biraz daha işte iletişime açık, kişiye özel eğitim ol, olan bir noktada e, sorgulama yapılabiliyor ve yine öğrenciye özel hızda ilerleme sağlanabiliyor ki yani elit oldukları için tabii bu konuda çok daha rahat oluyorlar. Halk tarafında daha çok usta çırak ilişkisini görüyoruz. Çocuklar ustadan bir şeyi izleyerek, seyrederek, yaparak öğreniyorlar ve o bilgiyi kazanıyorlar. Üçüncü bir tarafta da dini eğitim devam ediyor. Ancak sanayi devrimiyle birlikte farklı türde bir çalışma ihtiyacı doğduğu için öğrencilerin eğitim alma şeklinin de değiştiğini görüyoruz. Zil sesiyle, müfredatla biraz daha şekillendirildiğini görüyoruz ki burada e, yine çocukların aslında ilgi alanları ya da eğitim görmek istedikleri şeye göre değil de yaşa göre gruplandığını görüyoruz ki bugünkü sınıf mantığı da yine aynı şekilde çocuklar hangi alanda iyi olduklarına bakılmaksızın aslında yaşlarına göre gruplanıyorlar ve sınıflar oluşturuluyor. Dolayısıyla farklı konuda becerisi olan çocukların da birbirlerinden ayrışamadığını, aynı düzende devam etmek zorunda kaldığını görüyoruz. Peki bu sınıf düzeni nereden çıktı? Yani öğrenciler sıralarda oturuyorlar ve öğretmeni dinliyorlar. Burası çok ilginç. Bunun için Panoptikon hapishanesi benzetmesi yapılıyor. Bu hapishane modelinin birebir aynısının eğitimde de sınıflarda da kullanıldığından bahsediliyor. Ortak özellikler neler? Tek yönlü bakış var. Aynı sınıftaki öğrencilerin hepsinin sıraya oturması, birbirlerinin yüzüne bakamamaları, birbirlerinin ensesini görmeleri, böylece iletişime kapalı olmaları, birbirleriyle iletişim sağlamamaları isteniyor zaten bu yapıda da. Gözetimde bir kişi var. Herkesi gözetleyebilir. Burada sınıf yapısında da öğretmenin oturduğu yer aslında bu. Öğretmen herkesi istediğinde görebilir. Öğrenci öğretmenin ne zaman görüp ne zaman göreceğini bilemediği için sürekli tetikte olmak zorundadır. Ve bu yapı aslında tek taraflı aktarıma uygundur. Yani öğretmenin aslında burada tek başına bilgi aktarması için uygun olan bir yapıdır. Yine hapishane örneğinde de bir gardiyanın e, tüm herkese emir vermesini sağlayan yapı budur. Yani biz aslında Panoptikon hapishanesi modelini uyguluyoruz sınıflarda şu anda. Bu gerekli mi? Bozuk mu? Bu sorunun cevabı ile ilgili çok tartışma var aslında. Yani Bu sistemin bu kadar uzun süredir ayakta kalmış olması aslında bozuk olmasından kaynaklı değil, işe yarıyor olmasından kaynaklı. Çünkü bugünün şartlarında aslında böyle insanlara ihtiyaç var. Sabah belli bir saatte işe başlayacak, belli zamanlarda mola verecek, tam belli bir zamanda yemek yiyecek, öğle yemeği saati gibi ve belli zamanda işi bitirecek insanlara ihtiyaç var. Ve bunlara yalnızca hayatlarını idame ettirecekleri kadar kaynak ayrılacak ve daha fazlasını talep etmeyecekler. Zaten şu anda hali hazırda tüm işlerin işleyiş şekli böyle. Dolayısıyla şu andaki eğitim modeli dünyanın çalıştığı, dünyanın alıştığı çalışma biçimine çok uygun. Bu yüzden de aslında eğitim sistemi yanlış değil. Eğitim sistemi tam tersi şu andaki dünya düzenine en uygun olan sistem. Bu yüzden aslında aynı sistem devam ediyor. Bu yüzden değişmiyor. Bu yüzden hatalı diyemiyoruz aslında eğitim sistemi için. Peki kişisel olarak ne yapabiliriz? Yani bu durumdan böyle bahsettiğim zaman kurtulmak gerekiyor gibi hissediyoruz değil mi? Zaten bunu bir yandan hissediyoruz aslında sürekli. Bir şeylerin yanlış olduğunu fark ediyoruz ama nasıl kurtulacağımızı da bilmiyoruz. Yani kalkıp da bütün sistemi değiştirmek gibi bir şey yapmak da çok mümkün değil. Gerçekçi de olmak lazım. Peki o zaman bireysel olarak bundan sıyrılmak için ne yapmak lazım? O zaman birkaç bir şey var bakabileceğimiz. Bunlardan bir tanesi, bir şey öğrenirken aslında bir gün lazım olur diyerek öğrenmemek. Gerçekten lazım olduğunda öğrenmek. Çünkü mesela yazılım tarafından örnek verirsek biz bir dili ya da herhangi bir aracı öğrenmek istediğimizde kalkıp onun dokümantasyonunu sonuna kadar ezberlemiyoruz değil mi? Onun yerine proje yapmaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü gerçekten bir iş yapmaya çalışıyoruz ve o işi yaparken bazı hatalarla karşılaşıyoruz. O hataları çözmek istediğimizde gerçekten bir şeyler öğreniyoruz. İşte tam olarak öğrenmenin olması gereken şekli bu. Gerçekten bir şey yaparken öğrenmek. Bir gün lazım olur diye tüm bilgileri beynimize boca etmek ne onları kullanılabilir kılıyor ne de gerçekten bizi yetkin insanlara dönüştürüyor. Bizi yetkin insanlara dönüştüren şey gerçekten bir şeyler üretmeye çalışmak. Dolayısıyla diplomadan daha önemli bir şey karşımıza çıkıyor burada. Portfolyo. Yani öğrenciler temelde belli konularda diplomalar, sertifikaları toplamak yerine evet bunları da yapmalılar. Çünkü günümüz şartlarında zaten bunlar olmazsa olmaz durumdalar. Ancak diğer taraftan asıl ayırıcı beceriyi, ayırıcı kaliteyi ortaya çıkaracak olan şey portfolyoyu yaratmak olacak. O yüzden de yeni projeler, yeni işler, yeni girişimler yapmak çok önemli. Bu hem öğrenmeyi çok daha iyi hale getirecek hem de dışarıdan bakıldığında aslında beceriyi gösteren en önemli öğelerden bir tanesi haline gelecek portfolyo. Bir diğeri de alanları birleştirmek. Eğer farklı farklı alanları bir araya getirebilirseniz çok daha özgün üretimler yaptığınızı göreceksiniz. Mesela benim çalışma alanlarımdan bir tanesi genetik algoritmalar. Bir optimizasyon yöntemi aslında. Ama bu optimizasyon yöntemi Doğal seçilime örnek alarak ilerleyen bir bilgisayar algoritmasından ortaya çıkıyor temelde. Yani bir tarafta aslında genler var, mutasyon var, çaprazlama var. Diğer tarafta da gerçekten bilişim, yazılım, kodlama ve optimizasyon bir problem var. Bir maksimizasyon ya da minimizasyon problemi var. Tüm bunları bir, bir araya getirdiğinizde çok daha özgün bir çözüm yapmış oluyorsunuz. Bu yüzden bir çözüm üreteceğiniz zaman bu çözümü tek bir alanda aramayın. Farklı alanlar bir araya geldiğinde çok daha yaratıcı ve etkili çözümler oluşturabiliyorlar. Farklı alanları birbirinden uzaklaştırmak aslında bizim e, ulaşabileceğimiz birçok potansiyel başarıdan uzak kalmamıza sebep oluyorlar. Bunları yaparken de aslında sabit zaman bloklarından kaçınmak lazım. Yani ben şimdi bir saat oturacağım ve şunu yapacağım. Ben şimdi yarım saat oturacağım ve şunu yapacağım. Bu değil. Aslında burada e, gerçekten bunu tutkuyla yapıp ne kadar sürüyorsa, o yoğunlaşma ne gerektiriyorsa bunu yapmak gerekiyor ki gerçekten öğrenme ve içselleştirme gerçekleşsin. Ve tabii bununla birlikte kendi evreninizi de kendiniz yaratmalısınız. Evet, standart formal eğitimde sizin bazı eğitmenleriniz olacak ama siz aslında bir şey öğrenmek istiyorsanız size atanan eğitmenlerden ziyade kendi mentörünüzü kendiniz yaratmanız gerekir. Bu gidip mutlaka A kişisinden değil de B kişisinden eğitim alın anlamına gelmiyor. Yeri gelecek burada sizin için yapay zeka da bir eğitmen olacak. Yeri gelecek forum siteleri de olacak. Yeri gelecek sınıf arkadaşlarınız da olacak. Herkes olabilir ama burada sizin için en iyi mentörün kim olduğunu belirlemek çok daha önemli olur ki ben bu konuda mesela e, piyasaya iş yapmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü piyasaya iş yaparken derslerde gördüğünüzden çok daha farklı bir bilgi ediniyor oluyorsunuz. Çünkü müşteri sizden bir şey ister ve siz bunu e, ben bu kadarını yapabildim deyip kenara çekilemezsiniz. Bir dersi geçeceğiniz zaman sınavdan altmış almak yeterli olabilir belki ama bir iş yaparken bir işin yüzde altmışını tamamlamak sizin için yeterli olmayacaktır. Bu sebeple aslında müşteri de sizin için çok değerli bir mentor haline gelebilir. İlk bölümü çok da uzatmayalım. Konumuz eğitim diye eğitimden başlayalım istedim. Buradan başlayalım istedim. Çünkü eğitim konusunda da aslında tartışılacak çok şey var. Benim kafaya taktığım çok fazla konu var bununla ilgili. Zaten benim öğrencilerim bunu zaten biliyorlar. Farklı farklı şeyler deniyorum. Daha iyi hale getirmek için. Daha da iyi yöntemler vardır muhtemelen ve bunların arayışına devam edeceğiz ama geçmişe de bakmak gerekiyor. Çünkü bizim ömrümüz çok kısa, çok kısıtlı. Bunun çok biraz daha öncesinde, yakın geçmiş zamanda neler olduğunu bilmek, bugün niye böyle olduğunu anlamak için çok daha faydalı bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Bugünkü problemleri gidermek, iyileştirmek için yapacağımız şey aslında düne bakmak ve yarını planlamak olmalı. Her halükarda yapabileceğimiz en iyi yatırım aslında kendimizi geliştirmek.
Unplugged serisinde formal eğitimden biraz daha uzak olarak size bir şeyler aktarmaya çalışmaya devam edeceğim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.